Dostlar merhaba. Kin ve nefret insan bedeninde ve zihninde derin, onulmaz yaralar açar. Buda kin beslemek sıcak bir kömürü başkasına atmak için elinde tutmaya benzer. Önce sen yanarsın demiştir. Öfke ve nefret stres hormonlarını arttırarak kalp hastalıkları, yüksek tansiyon ve bağışıklık sistemini zayıflatır, çökertir. Kin zihni bir hapishaneye dönüştürür. Kişi geçmişin acılarıyla yaşamaktan geleceği göremez hale gelir. Konfüçyüs, "İntikam yolculuğuna çıkmadan önce iki mezar kaz" diyerek kinin yalnızca hedefini değil, taşıyıcısını da yok ettiğini vurgular. Kin ve nefret insanın iç huzurunu çalar, uykusuz gecelere, bitmeyen bir iç çatışmaya sürükler. Bu duygular sevgi ve bağışlama gibi iyileştirici duyguların yerini alarak ruhu çorak bir araziye çevirir. Kin ve nefretin topluma etkisi bireydekinden daha yıkıcıdır. Mevlana, "Nefret sevginin yokluğudur, sevgiyi çoğalt ki nefret yer bulamasın" der. Ancak tarih boyunca nefret söylemleri ve kin tohumları toplumları bölmüş, savaşlara, soykırımlara ve bitmeyen çatışmalara yol açmıştır. Nefret, insanları biz ve onlar diye ayırmıştır. Nelson Mandela, "Kimse nefretle doğmaz, nefret öğrenilir. Eğer nefret öğretilebiliyorsa sevgi de öğretilebilir" der. Bu zehirden, bu onulmaz yaradan nasıl kurtulacağımızı bir sonraki videoda anlatacağım. Dostlar, sevgi yoldaşınız olsun. Kalın sağlıcakla. Selamlar.